Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Dünkü Amerika'nın sözde Ermeni soykırımını tanıma haberleriyle başlıyoruz. Küçük bir değinme yapacağım. Etrafımızdaki herkesle kavgalı hale geldik. Yunanlarla kavgalıyız, Suriye ile kavgalıyız, Irak'la kavgalıyız, İran'la kavgalıyız, İsrail'le kavgalıyız, onunla, şunla, bununla, Amerika'yla, Rusya'yla, Fransa'yla, herkesle kavgalıyız. Önceden iyiydik, şimdi kötü olduk diyor bazıları. Hani bunları söyleyen de böyle kelli felli, ünvanlı münvanlı adamlar. Onlara kalsa ne Mavi Vatan, ne Libya, ne Suriye, ne Irak, hiçbir yere operasyon yapmayalım. Karabağ'da, Azerbaycan Türk'ü kardeşlerimize Karabağ'da yardım etmeyelim. Y P G P Y D gitsin Irak'ta, Suriye'de kendince sözde devlet kursun. Yunan gelsin burnumuzun dibinde balık avlasın. Biz hiçbir yere açılamayalım. Kendi içimize hapsedilelim. Mavi vatana sahip çıkmayalım, sismik araştırmalar yapmayalım, petrol aramayalım, Kıbrıs'ta sesimizi keselim. Bunların hiçbirini yapmazsak, böyle uslu puslu durursak Türkiye'nin dış politikası düzelir. Dostlarımız sözde artar. Ülkelerle iyi geçiniriz diyor bazıları, bazı değişik kafalar. Hiç böyle yorulmaya gerek yok canım. Oldu olacak ülkenin anahtarını Amerika'ya, Rus'a, İsrail'e, Fransız'a, Yunan'a, ona buna bırakalım. Biz gerisin geriye çekilelim. Devam ediyoruz. Irak'ta, İran kuzeyinde yarım bıraktığımız operasyonları, harekatları devam ettiriyoruz. Oralara üst kuracağız. Artık oralara girdik, vurduk, geri çıkma olayı yok. Kuzey Irak operasyonu milli bir operasyondur. Suriye operasyonu milli bir operasyondur. Libya operasyonu milli bir operasyondur. Karabağ operasyonu milli bir operasyondur. Bunu geniş çerçevede görmeli ve düşünmeli. O şekilde devletimize, milletimize, Türk ordusuna sahip çıkmalı, arka çıkmalı, her daim destek olmalı. Bu, o, şu, bu partinin olayı değil. Bu Türkiye'nin olayı, Türk devletinin olayı. Biden'ın dünkü açıklamasına sevinen Biden uşakları, hepinizin ümüğünü sıkıyoruz. Ümüğünüzü sıkmaya devam ediyoruz. Biden'ın adamları, uşakları tek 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 nokta nokta ezilecektir. İran kuzeyinde daha büyük operasyonlar yükleniyor. Sincar'ı unutmadık. Oralar beklemede. Suriye'de her an bir operasyon başlayabilir. Artık Amerika ile eskisi gibi farklı ilişkiler değil. Artık Amerika ile güç güç ilişkisi var. Zaten bunun kavgasını iki yıldır, üç yıldır, hatta iki bin on altıdan beri veriyoruz. Son yıllarda iyice bu doz yukarıya doğru çıktı.
Amerika, Türkiye, Rusya. üç farklı eksen, bir de arkada Çin, o bir tarafta Avrupa. Dünyada beş eksen bulunmakta, beş eksenin, beş gücün kavgası. Türkiye hepsine karşı, Türkiye hepsiyle hem ilişkiler yürütüyor hem de karşı duruşlar sergiliyor. Menfaatimiz neyi gerektiriyorsa onu yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz inşallah. Bir de küreselcilerin Biden'ın yanında ona akıl veren, sufle veren, onu yönlendiren kim var? Küreselcilerin Bill Gates'i. Küreselcilerin Bill Gates'i bu korona belasının tam göbeğinde duruyor. Nerede korona? Orada Bill Gates. Sizlere bunun haberini defaat yapmıştım. Videolar hala duruyor. Koronavirüs araştırması için Bill Melinda Gates Vakfı birçok kurumu, birçok laboratuvarı desteklemişti. Dünyadaki tüm koronavirüs çeşitlerini tek tek topluyorlardı, araştırıyorlardı falan falan falan. Neyse, bu Bill Gates bir taraftan koronayla, bir taraftan yapay etle, bir taraftan küresel ısınmayla uğraşıyor. Bu Bill Gates'in yaptığı bir olay daha var. Dünyadan toprak toplamak, arazi satın almak. Amerika'dan hali hazırda bir milyon dönümden fazla toprak alan Bill Gates, dünyanın birçok alanında topraklar topluyor. Bill Gates'in üç dört milyon dönümlük arazisi olduğu iddia ediliyor tüm dünyada. Adam neredeyse bir devlet kuracak kadar toprağa sahip. Türkiye'den de en son Edirne, Trakya bölgesinden yirmi dönümden fazla arazi aldığı iddia ediliyor. Olabilir mi? Olabilir. Çünkü daha önceden de Türkiye'den arazi satın aldığı iddia edilmişti Bill Gates'in. Şimdi şöyle bir olay var sevgili dostlar. Türkiye'den arazi, ev, emlak satın alan bayağı bir yabancı var. İsraillisi, Almanı, Fransızı, Rusu emlak satışları yapılıyor. Baktığımız zaman Antalya bölgesinde, Alanya bölgesi zaten Almanlara ve Rusların orada birçok mülkü bulunduğu biliniyor. Bunlara bir düzenleme, bir çerçeve getirilir mi? Yoksa bunlar devlet kontrolünde satışları yapılan olaylar mı? Bilemeyeceğim ama bunun için bir çalışma, bir adım varsa yoksa hepsi ortaya konmalı. Bir taraftan bayraktarlarımız, akıncılarımız gelişmeye devam ediyor. O bir taraftan ankalarımız, aksungurlarımız durmadan, durdurak bilmeden gelişmeye devam ediyor. Mühendislerimiz çalışıyor. Harıl harıl gece gündüz çalışıyor. Yeni ürünler, yeni savunma sanayi ekipmanları Türk sanayisine, Türk insanına kazandırılıyor. Aksungurumuzun dün Sinop'ta çok güzel bir test atışı vardı. Geçtiğimiz gün Akıncı'nın M A M T, M A M T P A füzesini test görüntüleri yayınlanmıştı. Bunun size fotoğraflarını paylaşmıştım dün. Dün itibariyle Aksungurumuzun da yeni bir M A M T benzeri füzesi, bombası, akıllı mühimmatının testleri yapıldı.
üç yüz kırk kilo ağırlığındaki K G K seksen iki SİHA bombası tam otuz kilometre mesafeye kadar atış yapılabiliyor. Bu menzil kırk beş kilometreye kadar çıkarılacaktır. Aksungurumuz nokta atışı yaklaşık iki metre iki buçuk metre şaşma payıyla, sapma payıyla bu atışı çok güzel gerçekleştirdi. otuz kilometreden bombayı bıraktı, gitti, hedefi vurdu. Oy. Bir yanda Akıncımız, bir yanda Aksungurumuz kol kola uçuş gerçekleştiriyor. Bir düşünün, bir hayal edin. Birisi mamtı payı bırakıyor, birisi K G K seksen ikiyi bırakıyor. Oh, ortalık cız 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 duman oluyor. Onu yiyenler ise uçup gidiyor. Oy, oy, hayali bile güzel. Olacak, hepsi olacak. Zaten yapıyoruz, yapmaya devam inşallah. Ve Hafter tekrar sahnede. Hafter Libya başkanlığına aday olduğu iddia edildi Arap basınında. Arkada fotoğrafları paylaşıyorum. Hafter Bingazi'de üç yeni konut inşaatı için temel atma törenine katıldı. Bu temel atma töreninde bayağı bir insana ev sahibi yapmayı vaat ediyor Hafter. Hafter'in parası mı var la? Var var. Hafter, Kaddafi'nin paralarını burada kullanmaya başladığı iddia ediliyor. Biliyorsunuz Kaddafi'nin iki yüz milyar dolara yakın fon kaynağı neredeydi? Birleşik Arap Emirlikleri'nde olduğu iddia ediliyordu. Boş yere Bin Zayed Hafter'i Libya'nın başına getirmeye çalışmıyordu. Boş yere desteklemiyordu. Ahan da bu da yavaş yavaş ortaya çıkan ispatı. Hafter, Bingazi'nin doğusunda, batısında, güneyinde yaklaşık on iki milyon kişiyi ev sahibi yapacak devasa bir proje başlattı. Devasa. Libya'da yaşayan Çadlıları ve Libya'da yaşayan Mısırlılara da vatandaşlık verileceği, Libya vatandaşlığı verileceği ve Hafter'in bunların oyunu alaraktan Libya'nın başkanı olmak için çalışmaya başladığı iddia edildi Arap basınında. Büyük olaylar dönüyor, büyük çalışmalar yapıyorlar. Baktılar ki silah zoruyla yapacakları bir durum yok. Alevere dalevere işleriyle Libya'da hükümeti, Libya'nın başkanlığını ele geçirmeye çalışıyor Hafter ve şürekası. Ve Hafter'in en büyük vaadi ne? Yeni Osmanlı Türklerinin Libya'dan kovulması. Türkleri Libya'dan kovacağız diyor Hafter. Kesenin ağzı açıldı. Kaddafi'nin paraları Hafter'e aktarılmaya başlandı. Türk haklı, bunu mutlaka engelleyecektir. Rus basınından bir haber. Rus basını diyor ki Türkiye Kırım'da Rusya'ya karşı harekata başladı. Ne harekatı? Ufaktan ufaktan keşif gözlem uçakları Kırım etrafında uçmaya başladı. Türk uçakları, Türk keşif gözlem uçakları Kırım etrafında uçuyor diyor Rus basını. Ruslar Türkiye Kırım'dan vazgeçmedi. Türkiye Kırım'ın tekrardan Türklerin kontrolüne geçmesi için çalışmalara hız verdi. Ne kadar da Amerika ile kavgalı olsa da bu noktada NATO açısından Kırım'a, Karadeniz'de Rusya'ya karşı birliktelik sergiliyor Türkler. Türkleri durdurmalı, Türkleri engellemeliyiz diyor Rus basını. Bir yanda Ruslarla iyi ilişkiler yürütüyoruz. Bir yanda Ruslarla her cephede karşı karşıyayız. Bir yanda Ruslar Türkiye'de nükleer santral inşa ediyor. Diğer taraftan Ruslar bize karşı dikilmekten eksik durmuyorlar. Depenize depenize binmeye devam edeceğiz Ruslar. Bin Zayed apar topar Mısır'a geldi sevgili dostlar. Bin Zayed'le Sisi arasında üst düzey görüşmeler gerçekleştirildi. Arkada fotoğrafları paylaşıyorum. Bin Zayed'in bu ani şekilde yapılan Mısır ziyaretinin perde arkasında neler var? Neler oldu? Neler görüşüldü? Arap basını aynen şöyle söylüyor. Bin Zayed Mısır'a geldi. Sisi ile görüşmeler yaptı. İsrail'de Kudüs'te ayaklanmalar başlayabilir. Bunu engellemesi için, Filistinlileri durdurmak için Mısır'dan yardım isteyecek Bin Zayed diyor. Kimin için yardım isteyecek? İsrail için yardım isteyecek. Ama ki ama esas en önemli nokta Mısır Türkiye yakınlaşmasının önüne geçmek. Bin Zayed, börtlek göz. Türkiye'nin Mısır arasındaki buzların erimesine, Mısır'ın Türkiye'ye yakınlaşmasını katiyen istemiyor ve bundan çok büyük rahatsızlık duyuyor. Bunu engellemek için kesenin ağzını iyiden iyiye açıyor. Kesenin ağzını bir Hafter'e açıyor, bir de Sisi'ye açıyor. Zaten Türkiye'ye karşı kim varsa onların yanında B A E var, Suud var. Ayrıca biliyorsunuz Türkiye Etiyopya ile iyi ilişkiler yürütüyor. Türkiye, Mısır, Etiyopya, Sudan arasındaki devasa Hedasi Barajı, Rönesans Barajı krizinde arabulucu olma yönünde ilerliyor. Bu bakımdan Türkiye adımlar atabilir. Bunu engellemek için de B A E ne yaptı? Mısır'a ziyareti gerçekleştirdi. Azerbaycan, Türkiye, İsrail ekseninde hızlı gelişmeler yaşanıyor. İsrail Hayom gazetesi yaptığı haberde Azerbaycan'da Türkiye-İsrail zirvesi yapılabilir dedi. Oo. Azerbaycan'da Türkiye-İsrail zirvesi, bu noktada hazırlıkların son sürat devam ettiğini, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in Netanyahu ve Sayın Erdoğan'la görüşme gerçekleştirdiği, Azerbaycan'da Bakü'de bu görüşmenin yapılması için son hazırlıkların tamamlandığı iddia ediliyor. Yakın zamanda büyük görüşmeler olabilir. Azerbaycan Dışişleri Bakan Yardımcısı yaptığı açıklamada Türkiye bizim kardeş ülkemizdir. İsrail'le de dost ilişkiler yürütüyoruz. Bizler dostlarımızın kavga etmesini istemiyoruz, barışmasını istiyoruz Böyle bir açıklama. Bu açıklamadan sonra İsrail'den heyet Azerbaycan'a, Türkiye'den heyet Azerbaycan'a gelerekten ön çalışmalar, ön görüşmeler başlayabilir. Ayrıca bir de şu var, Azerbaycan'da Türkiye-İsrail kavgası da olabilir mi? Bu da ayrı bir bakış açısı, ayrı bir olay analizi. Çünkü İsrail Azerbaycan'daki etkisinin azalmasını istemiyor. Hatta İsrail Türkiye'nin Azerbaycan'da artan etkisinden çok da memnun değil. Bakalım neler olacak, takibe devam. Ayrıca küçük bir parantez açayım. Azerbaycan'ın İsrail'de büyükelçiliği bulunmamakta. İsrail'in Azerbaycan'da büyükelçiliği var. Büyükelçilik faaliyetleri yürütüyor ama Azerbaycan daha İsrail'e büyükelçilik açmadı. Bu da işin ilginç bir yanı. Bunun detayı var. Bunun detayı Türkiye, İran, Arap ülkeleri, Amerika, NATO. Ayrı bir videoda belki de bu konuya değinebilirim. Azerbaycan niçin İsrail'de büyükelçilik açmıyor? Tunus'ta devam ediyorum. Tunus'tan gelen haberler hiç de iç açıcı değil. Tunus Başkanı, Tunus Meclis Başkanı Gannuşi ile görüşmeyi reddediyor. Biliyorsunuz Gannuşi Türkiye dostu, Türk dostu. Gannuşi'nin partisi Tunus'ta en büyük oya sahip, en büyük milletvekili koltuğuna sahip. Tunus Cumhurbaşkanı Kays Said ile Tunus Meclis Başkanı Gannuşi'nin arasındaki kavga gitgide büyümekte. Her an Tunus'ta farklı olaylar yaşayabiliriz. Tunus'ta bir yandan B A E etkisi var, o bir taraftan Fransız etkisi var. Bu etkiler, bu çatışmalar devam ediyor. Ama Tunus'ta, Tunus'un çoğunluk partisi Türkiye'nin yanında, Türkiye ile beraber. Neler olacak? Takibe devam. Umman'dan bir haber. Umman Sultanlığı eski Dışişleri Bakanı yaptığı açıklamada ikinci bir Arap Baharı olması için şartların olgunlaştığını söyledi. Oo. Şimdi bakın sevgili dostlar, ben sizlere önceki videolarda defaatle söylüyordum. Türk etkisi, Türkiye'nin etkisi Arap kıtasında, Arap körfezinde çok büyük etki yapıyor. Arap ülkelerinin halkları Türkiye'den çok büyük etkileniyor. Türkiye'nin artan bu gücü oralarda farklı farklı kıpırdanmaları gösterecek. Suud, B A E, bu noktalarda da farklı Arap Baharı tarzı gelişmeler yaşanabileceği söylendi Umman eski Dışişleri Bakanı tarafından. Ama Umman eski Dışişleri Bakanı şuraya atıfta bulunuyor. Bu işten, bu ikinci Arap Baharı etkisinden en çok etkilenecek olan kimdir? Bin Zayed'dir. Birleşik Arap Emirlikleri'dir. Çünkü Birleşik Arap Emirlikleri Mısır'da Mursi'nin devrilip yerine darbeci Sisi'nin gelmesi için büyük uğraş verdi. Bin Zayed, B A E bu dönecek, dolaşacak artan Türk etkisi, Türkiye etkisinden sonra ve diğer taraftan İran etkisi var. İranlar biliyorsunuz Yemen'de Husileri destekliyor. Husiler orada büyük bir savaş yürütüyor. Kime karşı? Suud'a karşı, B A E'ye karşı. Tüm bu etkiler, tüm bu çerçeveler birleştiğinde bölgede ikinci bir bahar Arap Baharı başlayacaktır. Ama güçlenen, ama gücü artan, tekrardan büyük Türkiye hayalleriyle adım atan Erdoğan Türkiye olacaktır diyor Umman eski Dışişleri Bakanı. Ben demiyorum, Ummanlı bakan söylüyor. Türkiye atalarımızın ihtişamını geri kazanıyor. Türkiye atalarımızın at koşturduğu dünyanın dört bir tarafında tekrardan kendini gösteriyor. Hem de sadece göstermekle kalmıyor. Havada, karada, denizde her yerdeyiz. Bulunmaya devam edeceğiz. Bizler bin yetmiş bir Malazgirt'te Selçukluyuz. Bizler kahpe Bizans'ı deviren Osmanlıyız. Bizler Büyük Türkiye Devleti'nin asil ve necip Türk milletiyiz. Her daim dediğim gibi Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadığım tüm Müslüman milletler ve dahi Müslüman olmayan milletler Türkiye'nin etrafında kenetlenerekten geleceği tekrardan ama tekrardan inşa edeceğiz. Bizim kutlu ve mutlu bir davamız var. Bizim kutlu ve mutlu bir yolumuz var. Yolumuz ilahi kelimetullah. Hedefimiz Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.